Sancaktepe'de bulunan bir akaryakıt istasyonunda taşıt tanıma sistemi nedeniyle kavga çıktı. Pompa görevlisi aracın sisteme kayıtlı olmadığını söylediğinde karşı taraf maalesef hocam personeli gerçekten öyle bir dövmüşler ki öldüresiye dövmüşler. Şimdi beyefendinin bir VTR'si var, izleyelim.
Hayır. Hayır lan. Hayır lan. Gel baba gel. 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 Sen de yeğenim. Bak sen de yeğenim.
Evet, bu taşıt tanıma sistemi neden tanımadı diye oradaki görevliyi şu hale getirmiş olmaları gerçekten inanılır gibi değil yani.
İnanılır gibi tabii değil. İnsanların taşıt tanıma sisteminin elektronik bir sistem olduğunu, zavallı pompacı kardeşimizin onu denetleme şansının olmadığını, orada bir çalışan olduğunu düşünemiyorlar mı? Yani şu plastik beyin kadar beyin yok mu ya içlerinde? Birazcık düşünemiyorlar mı yani? Fakat bu bizim ülkemizde değil, bazı yerlerde de oluyor. Onu görüyorum ben zaman zaman yabancı kanallarda.
Hı hı.
Kanallar içerisinde böyle bir alışveriş merkezinde o alışveriş merkezinin sahibine hakaret eden insanlar görüyorsunuz. Bunlar da hep böyle
Evet, dünyanın her yerinde tabii muhakkak.
örnek gösterdiğimiz yerlerde var.
Bu darp edilen arkadaşımızın bir röportajı vardı arkadaşlar. Onu da bir verelim.
Yakıt almaya gelen bir vatandaşın taşıt tanıma kartı sistemi plakasıyla uyuşmamasından dolayı prosedür gereği yakıt veremeyeceğimizi söyledim. O da sen misin yakıt vermeyen? Bak patronu arayacağım, gör nasıl yakıt vereceksin. Patronu aramaya denedi fakat ulaşamadı. Daha sonra şeften bir şekilde onay alıp yakıtını aldı. Yakıtını aldıktan sonra istasyonda belli bir yere park etti. Belli bir süre bekledikten sonra ve telefonda birilerine görüştükten sonra yanına 30-35 yaşında iki şahıs yaklaştı. Bir şeyler konuştuktan sonra o diğer müşteri ortadan uzaklaştı.
O diğer iki vatandaş da beni aramaya başladılar. Ben de durumdan şüphelendiğim için pompa odasından çıkmadım. Ben gittiklerini varsayaraktan tam pompa odasından çıkacakken arabayla pompanın yanına yaklaşıp sen Abdülkadir misin demeye başladılar. Ben de evet ben Abdülkadir'im dedim. Hayırdır, ne oldu? Bana dedi ki sen sıkıntılı mısın birader? Dedim hayır, asıl diğer şahıs sıkıntılı. Onlar da hızlıca bir şekilde arabadan inip üzerime doğru yürümeye başladılar. Ben de dedim ki hayırdır, mekan mı basmaya geldiniz? Bunu dedikten sonra bağırarak üzerime yürümeye başlayıp beni pompa odasının içerisine doğru itip hunharca darp ettiler.
Gencecik bir çocuk, bir annenin evladı, almışsın işte sonuç olarak yakıtını da almışsın. Ne istiyorsun? Yani ondan mı çıkarıyorsun sinirini?
Ya bir sefer, bir kez diyeyim bu sefer, taşıt tanıma sisteminin çocuğun dediği gibi plakası uymayan arabaya nasıl verecek bu?
Bu sizi de korumak için yapılan bir şey aslında. Düşünsenize, sizin yerinizi almak isteyen de çıkabilir.
Tabii nasıl verecek? Bir defa vermemesi çok doğal. Ama sen birilerini tanıyarak sözünü geçirebileceğini, yasa dışı bir şeyler yapabileceğini düşünüyorsan, böyle bir zihniyet içindeysen, hayatında böyle götürüyorsan bu reddedilmiş gibi algılayıp öfkelendiler. Telefon ettiği zaman da adamları çağırdı. Kendi de bulaşmıyor kişi. Başkalarını bulaştırıyor. Anlatabildim mi? Şimdi burada bir şey var. Bir tek sorun var. Bu arkadaş şöyle yapsaydı eğer, affedersiniz çok özür dilerim, bu mümkün değil, benden parasını keserler, siz bunu bu şekilde halledin diyebilirdi. Sen sıkıntın ne deyince çileden çıktılar. Yani bu tür saldırıya uğrayan kişilerin de, evet saldıranlar çok, %99 saldıranlar %99 daha çok suçlu gözükmesine rağmen burada böyle bir olaya meydan vermemek için daha yumuşak ve alttan alıcı bir tavırla özür dilemeydi. Ve bu işten kurtulurdu.
Gencecik bir çocuk hocam, o da gururuna yedirememiş olabilir o tavrı.
İşte o da gururuna yediremedi.
Evet.
Sen nasıl bana vermezsin? Benim nüfuzum var.
Gibi.
Ben şunu tanıyorum, valiyi tanıyorum, bilmem neyi tanıyorum diyebilir. Ama tanımaz. Nereden bilsin zavallı çocuk bunun ne olduğunu ayrı mesele. Ama bunun karşınızdakinin kim olduğunu bilmeden lütfen herhangi bir şekilde onu provoke edecek tarzda konuşmayınız.
Yani halk arasında buna alttan almak denir ama özür dilemek bile insanı yatıştırabilir. Kusura bakmayın, çok özür dilerim diyebilirdi.
Evet ama bu söylediğiniz şey bazen çok zor olabiliyor hocam. Çünkü bütün gün bir sürü insanla uğraşıyor mesela o çocukcağız da.
İşte zor olan,
Ne için? Ekmek parası için. Hadi birine dedi kusura bakmayın, ikisine dedi, üçüne. Karşı taraftan kaba bir davranış gördüğünde o da genç bir çocuk. Dediğiniz doğru tabii ki, hani öyle yapsaydı sonuç olarak buraya kadar belki varmazdı ama bazen diyemiyor biliyor insan hocam.
işte o boşluk anı buna yol açıyor.
Evet maalesef.
Dolayısıyla her an her dakika aklınızı çalıştıracaksınız. Öfkeyle hareket etmeyeceksiniz. Bir başkasına size saldırma olanağı olsa da olmasa da bu tür çatışma sırasında daha yumuşak ve özür dileyen bir mahiyette bir adım geri atıp bir olay çıkmasını önleyebilirsiniz.
Bunun bir zayıflık olmadığını, sadece o anda aslında krizi yönetme biçimi değil mi?
Bu bir zayıflık değil, krizi yönetme biçimidir. Krizi yönetmek içinse akıl lazım.
Evet.
Akıl lazım ve bilgi lazım. Bilgisiz yönetemezsiniz krizi.
Doğru.
Bilgisiz. Şimdi bizim hayatımızda, meslek hayatımızda dünya kadar insanla görüşüyoruz. Eğer bizim personel herhangi bir şekilde kötü bir laf etse olay çıkar. Siz içeride hastayla meşgulken, yani onların gururu yok mu? Ha, bu gurur meselesi değil. Bu bir kriz yönetme meselesidir.
Evet.